Merhaba arkadaşlar, bugün Discord aktif geliştirici rozeti nasıl alınır onu göstereceğim. Öncelikle size açıklamada verdiğim altyapıyı açıyorsunuz. Burada botunuzun tokenini girip altyapıyı çalıştırın. Gerekli komutları birkaç kez sunucunuzda yazın. Şimdi geliştirici portalını açalım. Şimdilik uygun değilsiniz diyor. Discord'un botları kontrol etmesi 24 saat sürüyor. Bu yüzden 24 saat beklemeniz gerekiyor. 24 saat bittiğinde başvuru tamamlandıktan sonra böyle gözükecek. Kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın.